Evet, bir önceki karşılaşmamızda biliyorsunuz arkadaşlar, e, Fantastik Dörtlü, Ajan Venom, Örümcek Adam ve Kirby Sonic, normal Venom vardı. E, tabi yorumlarda birçoğu arkadaşımız yanlış tahmin etmiş. <laughs> Hadi bakalım bu yorumlarda tahminleri görelim arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. E, kimin kazanacağını. Şu an e, sadece Venom ve Taş Adam kaldı hayatta. Kimin kazanacağını yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayanlar abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım, şu anda Venom'lar delikanlılık yaptı. Ortaya girdi ama çok pis çok kötü bir şey yaptı ya. Venom'lar burada artistlik yapmayacaktınız abi. Vallahi artistlik yaptılar ya. İşte böyle dalı verirler adama. Venomcuklar, Venomcuklar çok pis dalıyor. Taş adamlar karşılık vermeye çalışıyor derken taş adamlar uçuyor. Venom'un Venom'un vuruş gücünde uçurma özelliği var abi resmen. Vurduğunu uçuruyor bak, kanatlandırıyor resmen. Şurada bir taş adam var, yazık ya, gariban uçup uçup duruyor, buraya gelip gelip duruyor. Abi havada karardı he, bakalım e, karanlıkta kimin kazanacağını öğreneceğiz. Şu anda oyunda bir tek arkadaşlar Venom'lar kaldı. Venom'lar ve Fantastik Dörtlü kahramanı kaldı. Hadi bakalım kimin kazanacağı belli değil şu anda. Eşit gibi, sayısal olarak da eşit durumdalar sanki. Gerçi bu işte sayısal üstünlük önemli değil. Şimdi taş adama bakarız, güç çok yüksek çıkar. Venom'a bakarız, sayısı çok düşük çıkar arkadaşlar. Hiç belli olmuyor yani bu işler. Bakacağız. Evet, Venom'lar püskürtme çekiyor resmen ha. Vallahi taş adamlara kışkırtma yapıyorlar. Oo, çok pis dalıyorlar ya. Vallahi billahi. Hadi bakayım, hayırlı işler. Hayırlı işler taş adamlar. Vay arkadaş. Venom'lar da harbi sağlam çıktı ha. Bak bir tane Venom dönüyor, dört tane taş adamla mücadele ediyor. Helal olsun vallahi. Sayısal olarak şu anda taş adamlar üstüne arkadaşlar. Taş adamlar iki katı. Venom'lar şu anda toplasanız yirmi tane en fazla. Ama taş adamları çok pis. Oo, burada ne oluyor bir dakika. Şurada e, bir koşuşturmaca var. Burada ortalık karışmış durumda. Evet, taş adamlar uçmaya başladılar. Taş adamlar kanat taktı. Kirpi Sonic'lerin mekanındayız şu anda. Yerde de baygın Kirpi Sonic'lerimiz var. Vay arkadaş. Nasıl uzun sürdü he?
Vallahi taş adamlar çok pis e, saldırı altındalar. İleriden taş adamlar geliyor baskına buraya doğru. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle bakın arkadaşlar, taş adamlar geliyor. Vallahi buradaki Venom'ların işi bitti. Çok kötü şeyler olacak Venom'lar için. Venom'u ortaya aldılar. Hadi bakayım. Evet, Venom'a güzel bir kontra atak yapmaya başladılar arkadaşlar. Çok pis daldılar ve kontra atak kazanan taş adam oldu. Taş adamlar hala devam ediyor. Venom'ları kovalamaya devam ediyor. Venom'u ortaya aldılar. Abi iki tane Venom o kadar taş adamla baş edemez ki. Evet, gördüğünüz gibi bu Venom'a da veda ettik. Ee, kaç tane Venom kaldı sırada? Bakıyoruz arkadaşlar. Evet, yazık olacak. Bakın sıradaki Venom bu. Kaç saniye dayanır? bir, iki, üç. üç <laughs> saniye. üç saniyede bir Venom. Hadi bakalım sayıyoruz. bir. Bir de devrildi. Şurada bir Venom var. Sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on saniyede devrildi. Helal olsun. En uzun dayanan Venom çıktı. Oo, bu arada Venomlar gelmeye devam ediyorlar. Hadi senin için de sayayım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Düşmen lazım. on bir saniye mi dayandı? Arkadaşlar on iki, on üç, on dört, on dört saniye. En yüksek rekor bir tane Venom'da on dört saniye dayandı. Şu anda taş adamlarla beraber koşa koşa Venom'ların oraya gidiyoruz. Hadi bakayım. Aha, Venom'lar çok pis dalıyor, taş adamları kıstırdılar. Ama taş adamların kankaları da geliyor. Ah Venom'lar, ah sizin için çok kötü bir haberim var. Ayvayı yediniz. Vallahi ta sesim kısıldı arkadaşlar. <laughs> Venom'ları izleyeceğim diye. Hadi bakalım, Venom çok az kaldı. Venom direnebilecek mi arkadaşlar? Venom direnebiliyor mu? Son saniyeler. Son saniyeler ve Venom mefta arkadaşlar. Bu Venom da bayıldı. Başka Venom var mı? Evet, iki tane mi Venom kaldı şu anda? Üç tane Venom kalmış. Bir tane taş adamı kovalıyorlar. Tabi taş adamlar bırakır mı? Kankalarını çağırdılar. Bir ıslık öttüler. Çift çifi diye hemen arkadaşları geldi. Apache arkadaşları yardıma. Vallahi taş adamlar fena pataklıyorlar arkadaşlar Venom'ları.
Evet, bu Venomlar da bitti. Etrafta daha fazla Venom var galiba. Oha, yok artık. Buradaki Venom'un ne işi var abi? üç tane Venom, bir tane taş adamı tokatlaya tokatlaya götürüyorlar şehir merkezine. Ne yapacaksınız abi? Tenhada kıstırdığınız adamı, taş adamı tenhalarda menhalarda tokatlıyorlar. Yalnız ee, Venom'lara da kötü bir haberi var. Arkadan taş adamlar geliyor. Venom'lar görmedi hala. Venom'lar dikkatli olun dostlar, arkanızda sürü var, sürü. Vallahi Venom'lar kaçsa daha iyi olacak. Ben olsam Venom'lar yerinde şu binalara tırmanırım arkadaşlar. Yüksek binalara tırmanır, yüskek yüskek şarkısını söylerdim artık. Ne yapayım? Aha, vallahi oradaki Venom'u kıstırdılar birine. İkinci Venom da gitti. Burada bir tane Venom kaldı. Hayır olamaz Venom, çok dikkatli olmalısın kanka. Kanka kaç. Kanka geliyorlar. Kaç kaç kaç. Dayak yiyeceksin, kaç. Ana helal olsun Venom'a bak. Bir ona vuruyor, bir ona vuruyor. Bir ona tokat atıyor, bir ona şey. Vallahi şamarı olanı yaptı burada taş adamları. Bakalım geliyorlar mı? Geliyorlar. Keşke kafamı çevirmeseydim. Bu ne böyle? Kaç kaç kaç. Venom, Venom'a yazık oldu arkadaşlar. Venom'a çok yazık oldu. Ee, tek başına hiçbir şey yapamayacağını bunu hepimiz daha iyi biliyoruz. Venom tek başına hiçbir cacık yiyemedi ve kazanan taş adam oldu ve hava yeni aydınlanıyor. Bakın, kazanan belirlendikten sonra hava aydınlanmaya başladı. Nerede lan o güneş? <laughs> O güneş buraya gelecek. <laughs> Bakıyorum bakın şu, şurada güneş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taş adamlar combo yaptı. Ee, hadi bakalım bir sonraki videoda hangi süper kahramanları kapıştıralım, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, bay bay. Efsane, bugünün efsanesi Fantastik Dörtlü oldu. Mükemmel dövüştüler. Vallahi tebrik ediyoruz fantastiklerimizi. Vallahi helal olsun ha.